Ben Burak Onur'du galiba ya.
Your mission is to use the stored Promethium in the refinery to destroy the enemy swarm.
Olabilir. Özgün var mıydı?
The Cadians were tasked with providing assistance, but have since lost contact.
Oynamış mıydık sanki? Ben o oyunu ilk kez Özgün'le oynamıştım. Onu hatırlıyorum da. Son bitirdiğimizde sen vardın, Burak vardı.
First, proceed to the Cadian outpost and establish their fate. You must then infiltrate the refinery and complete demolitions deployment.
Ama sonrasını hatırlamıyorum.
Abi Sniper'ın gerçi şıkın şey
Trigger detonation only when the main swarm has entered the blast zone.
Sniper mı deniyor?
Captain Akarat will coordinate our efforts
anti-tank sniper'ını aldım galiba da
<laughs>
on the box.
12 mermisi var. <laughs>
Zort.
Sadece büyük bir şey görünce sıkacağım.
Sidearm'ı ne? Şeyi, meleği.
Pistol ve şey bıçak.
Abi bu bıçağın şeyi çok kötü ya.
Dark Tide şey Silhouette.
Vuruş hissi çok kötü abi. Aa, sen onu alırsın. Oy.
Oh tek.
Şey mi var elinde? Laser gun mı var elinde?
Aynen işte Last Fusilier var.
Abi Laser gun bayağı güzel ya.
Tamam, sniper fena değilmiş. Bir şey var, vibe'ı var. Victor Salzby vibe'ı var.
<laughs>
Victor demişken of ne güzel kestim. Şey Dark Tide'ın update'i de geliyor bu arada. Duymayı düşünüyorsun.
Ha, gördüm şey, blog postunu gördüm. Neydi? Itemlar falan yenileniyormuş galiba. O değil mi?
Craft şeyi rework yiyor bayağı bir. Şeyi azaltıyorlar bayağı bir RNG'yi. Yani istediğin gibi modifiye edebiliyorsun ve şey modları şey olarak açabiliyorsun. Böyle oynadıkça açabiliyorsun tüm modları. Böyle şey şeyde rollamana gerek yok. Plastium falan harcayıp. Onun dışında yine şey var, balans var. Craft'la alakalı daha çok.
Şifa şeyi var burada bir sürü.
Sen al bence, ben arkada kalacağım çoğunlukla. <laughs> Muhtemelen.
<laughs> Bu da çok kolay oldu oğlum. Hafif bir Helldivers havası var. Helldivers gibi değil ya. Helldivers daha uzun süre oynayabileceğim bir oyun buna kıyasla. Yani bunun campaign'i bitirip şu görevleri bitirdikten sonra PvP ile falan çok uğraşacağını zannetmiyorum yani. En azından ben kesinlikle uğraşmam yani PvP'de. Çok bana bayık geldi PvP.
PvP'si Ya bence şey PvP yok çünkü hiç şu an.
Bana çok sıkıcı geldi PvP'si vallahi, hiç eğlenemedim.
Şey oldu.
Changing magazine.
Warhammer'ın. Öyle bir şey vardı. Eternal Crusade vardı. Onu da kapattılar ya.
Eternal ayrı bir kafaydı ya. O direkt Battlefield gibiydi. Özlüyorum öyle bir oyun olmasını açıkçası.
Watch your fire, brother.
Böyle bir evrene çok yakışıyordu. İyi seyirler. For the Emperor diye varsın. Hoş geldin.
İşte Hormagauntlar çok canımı sıkıyor. Böyle uzaktan pim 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 yapıyorlar.
Piu piu piu. Yeşil olanları diyorsun değil mi?
Auspex deep scan ready.
Yani o şey tüfekli şıpı şıpı levlerin adı şey Hormagaunt.
Bir de onun o sniper versiyonu var abi. O çok iğrenç.
Abi sniper bu arada çok güçlü.
<laughs>
Ama çok az mermisi var ya.
Onu öyle dengelemişler <laughs> demek. Görünmezlik pelerini şeylerde işe yarıyor mu NPC'lerde?
NPC'lerle iş görüyorum derken yani tüm düşman
Yani yaptığında seni görmeden geçiyorlar mı?
daha kullanmam mermi.
Packing up equipment.
Mermi.
Aa, benim verdiğim şeyken görünmezken kaldırabiliyor muyum seni?
Lictor on Auspex.
Aa sikeceğim Victor'ı.
Check your aim.
Check your aim diyor ama friendly fire yok galiba ya.
Abi çok çok uzak duramıyorum.
O kadar kıvrak ki ben yetişemiyorum melee atmaya. Öldü öldü.
We made the Lictor disappear. For good. We are allies.
Hazırım mermim dolu nasıl olsa.
Swapping magazine.
Nasıl amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Keşin dibindeyiz. Şu ana kadar en sevmediğim düşman Lictor. O şey görünmez olan uçan kaçan. Bir de o şey uçan puşlar Malantrop,
We must assemble.
<laughs>
Venomtrop.
I have eyes on the guard camp.
Onları da amına koyayım ya.
No
Ben sporlardan nefret ediyorum valla. Çok canımı sıkıyor sporlar.
Ya sporlar kırılgan olması lazım. Bir iki mermi tutur.
Öyle zaten bir pıt diye atıyorsun patlıyor da.
Captain, I hear no signs of battle.
Görmediğin ya da fight'ta seni yakalayan bir spor çok fena can götürüyor.
No life signs detected.
Mühimmat var burada.
Talassa, you need to acquire the Astra Militarum demolition codes required to deploy and arm their ordnance.
Astra Militarum.
Source one from any soldier you see, alive or otherwise.
Bu sırada seslendirenlere baktım bugün. Çok enteresanmış ya. Titus'un falan seslendirici şeymiş. Vikings'deki Rollo'ymuş.
Look elsewhere.
İzlemedim ama.
Nothing spotted.
Preparing disciplinary report.
Şey yok, Friendly Fire yok da şey Dark Tide'da olduğu gibi yine şey.
Proceed to the Promethium refinery and complete the demolition preparations.
Uyarıyor. Yapma.
Aynen. <laughs> Elini ayağını sikeyim yani böyle.
<laughs> Ateş edeceğin yere sıçayım senin. Arkadan gideceğiz.
Arkadan gideceğiz de bir upgrade materyali buldum. Bir şey de var galiba. Base speed de var galiba. Aa,
Base speed.
yani nasıl diyeyim şey hafif class mesela galiba benim oynadığım şu an sniper. Assault'un 3 armoru vardı. Bunun 2 armoru var. Ve daha hızlı gidiyor sanki koşarken.
Evet, bayağı hızlı koşuyor gibisin şu an, bakıyorum da.
Daha gel bir yarışalım istersen.
<laughs> Buradan baş.
Üçleyince. Evet, 1, 2, 3.
Aleykümselam. Yok be, yine yakınmış.
Aynı mı?
Aynı gibi.
Yok aynıymış. Placebo etkisiymiş.
Ben de daha hızlı gibi geldi böyle dışarıdan bakınca ama.
Hold your fire, brother. We must proceed together.
Bizim elemana atlıyorlar mı? Evet. <laughs>
Bu öldürüyorlar mı arkadan?
Your target acquisition IQ is surprisingly high, Straven, considering it looks like you fire wantonly into a horde.
I focus on efficiency and ammunition conservation. That is all.
<laughs> Karakterler arasında şey de yapıyor bak, giydirme falan da yapıyor.
I see. No response to my subtle jest. No. I appreciate the way you curate your targets.
Reminder. Priority is to cover ground as quickly as possible.
No telling what surprises await.
Bunun şey canı da daha az mesela. 4 bar gözüküyor.
Paths are clear and codex compliant.
Benim de 4 var. Zırhın...
Şeyin Assault'un 5 barda.
Aa.
Ya olması gereken şimdi şey melek kasmak
Nothing will escape its crew once it catches fire.
Readying next volley. Active camouflage charge.
Şeyin zırh barlarının 2 tane ama senin değil mi?
Aynen. İki tane zırh var.
Changing magazine.
Hop. Büyükler görüyorum. 1, 2, 3.
Ordnance away.
Ah be, ölmedi o.
Check your aim.
Akşam 3 yok. Zeki.
Mermim bitti bu arada.
Fresh magazine in.
Benim de azalıyor. Son 38 mermi.
Auspex engaged.
Var mı bir şey? Yok. Şurada gerçi şey var. Equipment cache'i var. Silah değiştirebildiğimiz.
Hikayede değiliz.
Buradan mermi alırsın.
Operasyonları yapıyoruz şu an.
Rearming.
Komple bitti mermi.
Their numbers are no match for
Thalassa, the Cadians are running out of time. How close are you to the Prometheum facility?
Cadia.
We have reached the objective.
You are making good time.
Arcadia.
We are going to need it.
Prime.
Şifa var. Mermi var. Zaten mermiyi al.
Rally to me, brothers.
Bomba mı lan o? Yok, mühimmatmış.
Full. Armor boost da varmış ki tamam. Bir yanda.
Burner's pattern melter charge. Impressive.
Use the codes to prime the bomb and finish its deployment into the crude Prometheum well. Cautiously, if you know what is good for you.
Burada da el bombası, şifa şeyi falan var.
Bombayı alırım.
Deployment has begun.
Mermi de var.
Aa, krak yapışıyormuş.
Is hung in the machine god's name.
Machine God's name.
Crane sequencing initialized. Delivering payload.
Şu sağa mı gideceğiz yine?
Bakalım. Ben de sola vermişti. Sonra sağa verdi.
Yoksa random mu?
Random veriyor.
Ha, random. Okey. Soldan gidiyorum istersen.
X-axis aligned. By the Omnissiah's will.
Let us keep that swarm from ever reaching generator point.
Omnissiah's name.
The first leg of this race is behind us.
Vacate generator 4's
Arkanda kal.
4.
cowling. Climbing is not permitted while in operation.
4 numaraya koşmamız lazım.
Y-axis aligned. Margin of error 0.0 nanometers. Blessed be the Omnissiah's divine precision.
Hata payı 0.0 nanometre.
I should have this thing calibrate my scopes. Demolition deployment sequence concluded. No errors logged under the Omnissiah's watchful oculus. Command. Thank the Emperor. It is done.
There is an observation platform overlooking the crude Promethium fields. It will make a good vantage for your ambush.
Changing magazine. Exterminated.
Calibrate your aim, brother.
Fresh munitions.
Doldur mermiyi, gidelim.
Bir şey target minor istiyor ama.
Stay close and sharp.
Bu seferki çok kolay oldu böyle ya. <laughs> Bunu dememin üstüne burada dayak yiyebiliriz belki ama.
Ya benim oynadığım class da daha işlevli ya.
Ya şeyi çok kırmışlar gücünü. Assault'un. Çok yavaş doluyor şeyi yani jetpack'i. Bir anlamı kalmıyor.
Şey, kasınca o bence şeyler iyidir de. Yani stok hali çok kötü ya.
Zergler ve Tyranidler mi yer değiştirecek? Enteresan olur. Şifa var, gel. <laughs> Mühimmat da var. Ah.
Şurada bekliyorum istersen.
Buradalar.
Activating all specs advanced.
Geliyorlar diyecek.
Sporlar da var ya. Arkada bizimkinin şey yapıyorlarmış. Arkada dolu.
Throwing crack grenade.
Bu tarz bir Alien oyunu olduğunu bilmiyorum varsa.
Does anything dampen that spirit of yours?
Never, brother. And I have killed anything that has thought to try.
Ha, armor boost ekstra şey veriyormuş. Armor veriyormuş.
Bir şey daha armor atıyor.
Readying next volley.
Enhanced tactic ready.
Alien Fireteam Elite. Allah Allah, hiç duymadım lan.
Ammunition restocked.
Melta. Şifa uyuyoruz.
Orada iki tane büyük görüyorum yukarıda.
Auspex ready to scan. Fragmentation grenade out.
High priority Tyranid eliminated.
Fresh magazine in.
Orada bir şey var. Ve level'sın.
Oğlum.
We have arrived at Nozick's facility. Run.
Distraction efforts as long as you can.
Your plan is sound, brother. The swarm will be broken.
Birin hikayesine devam etmelerine sevindim ya bayağı bu arada.
I will hold you to that.
Ben de çok mutlu oldum valla. Rastgele bir hikaye yerine.
Yani işte çok büyük yamuk yaptılar yani Titus Reis'e.
<laughs>
Now we wait until the Xenos swarm reaches our position.
Death Watch. Adam onuru için Death Watch'a gitti ya.
Us against 100,000 or 200,000 Tyranids. I like those odds even without the bomb.
Adam gezegene kurtardı.
Confidence is a weapon.
O
Overconfidence is a disadvantage.
ismini hatırlamıyorum da şey sikik cömezlerden biri ya bu yaptığı kitaba uygun mu falan yapıyor.
<laughs> Codex does not approve this.
Disgusting Tyranid scum!
Codex Astartes.
İlk mermide vurman lazım yalnız büyükleri yoksa blok blok yapıyorlar.
Reloading.
3 mermi yiyor.
Oha.
This position is defensible.
Hiç efficient değil. <laughs>
Bloğu kırabiliyorsun ama değil mi?
Somewhat.
Ya sürekli sıkarak kırabiliyorsun da.
Iron Halo online.
İyi en azından. Ha, burada şey var.
Toplam kaç? 12 mermin oldu mu? Bir kere sıkmak istiyorsun yani.
<laughs>
All specs primed.
Voice chat var mı oyunda bilmiyorum. Vardır herhalde ya.
Aynen var şeyler.
Ready for next encounter.
Zırh takviyesi varmış aşağıda. Ha, bunu hatırlıyorum videodan.
Şuraya bak.
We are in position and have eyes on the target, Captain.
Burayı mı savunacağız?
Yok.
Dig in.
<laughs> Savunmak mı?
We need that bomb triggered for optimal yield. Orbital scan estimates the bulk of the swarm will not be in position for a while yet. Keep your heads and get it done.
They're onto us. Time to start picking them off.
Soldan geliyor. El bombam olsaydı iyiydi. El bomban var mı?
They are scaling the walls.
Var.
World War Z gibi bunlar tırmanırken şey yaparsan vurursan dağılıyor.
It's behind our front line.
Aşağı doğru düşüyorlar.
The bulk of the swarm is continuing along the predicted path. Continue holding.
Onu fark ettim ya prologda.
<laughs>
Böyle her birlikte bir şey bomba sallıyorum. <laughs> İşte tekrar düşüyorlar aşağı.
Lambur lumbur böyle düşüyor.
Çok güzel yapmışlar o Swarm'ı.
Evet. O Horde modu da gelsin de onu oynayalım ya.
Synaptic circuit race the Tyranid onslaught. They have us flanked.
Bıçağın güzel yanı çok hızlı savuruyor da şimdi range az baya.
Mermiyi bir tazeleyeyim ben yukarıda. Arkadan geliyorlar. Uuu, gelene bak.
Şu bak nasıl atlıyorlar.
We are allies.
Burada fazladan bomba varmış.
Halfway there, brothers. Keep it up.
Kombatını güzel yapmışlar ya.
Evet.
Yani böyle her karizmatik bir olay yaptığında herkes böyle oluyor. <laughs>
<laughs> Bir glory kill atıyorsun, hepsi korkuyor böyle, ne oluyor lan diye.
Picking up extra rounds.
Yani böyle glory kill atınca ne bileyim nasıl ne bileyim şey parry atınca falan.
Game Pass'te yok Koray oyun. Oyunun birincisi Game Pass'e gelecekmiş.
Magazine in.
O ne zaman geliyor bilmiyorum ya da var mı şu an.
Birinci oyun bedava olmuştu zaten. Almayan geçmiş olsun.
Ne ara bedava yapmışlar lan?
Another Xenos bioform eliminated.
Epic mi bedava yapmışlar acaba?
Hatırlamıyorum. Yok şey Steam bedava vermişti.
Allah Allah.
Aa ya da yok şey Prime verdi galiba. Aa yok yok şey ver Humble Bundle verdi doğru. Humble Bundle verdi.
Dispensing stims.
Uuu, gelene bak.
Mermi almam lazım.
They are over the top.
The
Incoming!
Heavy merminin yanına oturmuş.
swarm has almost fully committed. Be ready for my mark.
Koca olan geliyor bir tane.
Check your aim.
Gördüm sniper'ıyorum.
Obtaining armaments.
Oğlum şu sürünün haline bak bu sırada ya.
You are clear to detonate. Cook those rotten bastards.
Şöyle şey yakından bakayım.
We will stop their advance cold.
Aşağıdan mı patlatacağız?
Hot.
Aa şey yemiyor. Hiç scan yemiyor.
Of.
Şey değiller. Gerçek değiller. <laughs>
Manzaraya bak.
Lieutenant Titus, this is
Oh yeah, War Crimes.
Oo.
Tyranid biosites down 90% and falling. Swarm annihilation confirmed.
Hala geliyorlar bu arada. Pek bir şey olmadı.
Alevlere doğru yürüyorlar.
Excellent work.
Pek bir şey olmadı yani.
Ay yok, gelen ölüyor bu sırada, görüyor musun? Bak patlattığımız yere gelen ölüyor direkt. Ama inatla oraya koşuyorlar nedense.
Harbiden lan direkt <laughs> yere düşüyorlar hemen. <laughs> Scope'la bakıyorum şu an.
<laughs> Animasyonsal bir sıkıntı.
We made it! Keep going! Deep scan ready.
Anasını belledik ama ortada. Tabii kaçanlar ne oldu? Kaçanlar nanay.
Extraction.
Işın kılıcı mı? Rhino ışın kılıcı ya. Burada her şey mekanik. Gerçi ufak bir elektrik esintisi de var ama.